Şimdi uygulama 4'ü yapacağız. Bunun için başlattan programlar, ArcGIS, ArcMap'imizi, ArcGIS'in altındaki ArcMap'imizi açıyoruz. Yeni bir harita, boş bir harita ekranı oluştur diyoruz. MXD açacağımız için, uygulama 4 MXD'yi açacağımız için File Open'daki aç butonundan C'nin altında ArcGIS 9 eğitimin altındaki ArcGIS eğitim klasörünün içindeki uygulama 4 MXD Esri ArcMap dokümanını aç diyoruz. Uygulama 4'te Clip to Shape ve Selection kısımlarına değineceğiz. Ekrana Ankara il sınırları, yükseklik kuşakları ve kabartma haritası ile birlikte gelmiş bulunmaktadır. Burada Table of Contents'teki Layers'a sağ tıklayarak Properties'ine geliyoruz. Data Frame, açılan Data Frame Properties bir önceki uygulamadaki Layer Properties'den daha farklı bir ekran olarak gelmektedir. Burada isim değişikliği yapılabileceği gibi Data Frame'de birazdan yapacağımız işlemler Clip to Shape gibi yapılabilmektedir. Aynı zamanda koordinat sistemi ile ilgili değişiklikler de buradan yapılabiliyor. Ama önce katmanın sınırına göre bir haritayı nasıl kesebiliriz onu göstereceğim. Bunun iki türlü yolu var. Birinci yolu geri dönüşü olan bir yoldur. Görsel açıdan kesinti yapar. Bir ayrı bir shapefile veyahut da feature oluşturmaz. Clip to Shape. Bunun için ilk başta Tools araç çubuğundaki Select Feature seçilir. Diyelim ki biz Ankara feature'ını il sınırlarına göre kesmek istiyoruz. Ankara il sınırlarına göre tıklarız.
Fakat böyle tıkladığımızda Ankara il sınırı dışında bir de ekstradan tıkladığım yerdeki feature'da seçti. Ben bunun seçili olmasını istemiyorum. Bunun için Table of Contents'te Selection'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi Selection'da şu anda seçili olan kaç feature'ım hangi katmanda olduğunu bana göstermektedir. Nehirler katmanından 2 feature, il sınırlarından da bir feature şu an seçili durumda. Ben sadece il sınırları olsun, nehirler katmanı olmasın istiyorum. Bunun için ya nehirler katmanının sağ tıklayıp üzerinde Clear Selected Feature diyeceğim. Ve buradaki checkleri kaldıracağım. Ki başka bir seçim yapmak istersem aynı şekilde onu da seçmesin gibi. Örneğin tekrar seçimi kaldıralım. Şu an sadece il sınırları açık durumda. Yani il sınırlarını sadece seçebilir durumdayım. Onun dışındaki katmanları seçemiyorum. Şu şekilde tıkladım. Gördüğünüz gibi oradaki diğer feature'ları, demiryolu, nehir veyahut da Ankara yerleşimleri seçmedi. Onun yerinde Ankara il sınırını ve ona bağlı olan yanındaki il sınırını kesti gibi. İkinci bir yöntemim ise Selection'a gelip Set Selectable Layers'a tıklıyorum. Burada da aynen Selection sekmesinde yaptığım işlemler burada da yapılabilir. Tiklerini attığımda zaten öbür tarafta da direkt değişmekte. Sadece il sınırım açık kalıyor. Bu şekilde kapatıyorum. Ankara'yı seçiyorum. Ankara'yı il sınırına göre keseceğim. Daha sonra Display'e geliyorum. Layers data frame'inde sağ tıklıyorum. Az önce de gösterdiğim gibi Properties'ine geliyorum. Açılan Data Frame Properties ekranında Data Frame sekmesine tıklıyorum. Burada 3 tane seçenek var. Benim işime Clip to Shape yarayacak. Clip to Shape'ın Enable check'ini atıyorum. Specify Shape tıkladığımda bana diyor ki neye göre yapacaksın bu işi, clipping'i. Outline of Features. Bu da hangi katmanda seçim yapacaktım, kesmek işlemi yapacaktım. İl sınırları. Ankara il sınırına göre kesmesini istiyorum. Bütün feature'larda mı? Hayır, sadece seçili feature'larda diyorum. Okey. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi Ankara il sınırlarına göre Benim görüntümü kesti. Bu görüntü kesimi içindeki diğer yükseklik kuşakları, kabartma haritası, demiryolu, nehir, otoyol, Ankara yerleşim, bütün Table of Contents'te görülen açık durumdaki katmanları birlikte kesti. Bu işlemin geri dönüşümü de var. Tekrar Layers'a sağ tıklayıp Properties'e gelip Enable, Clip to Shape'ın altındaki Enable'ın check'ini kaldırdığımda tekrar eski haritama dönebiliyorum. Yani bu bize ayrıca bir katman oluşturmuyor. Sadece görsel olarak bu şekilde kesilebildiğini görebiliyorsunuz. Ayrı bir shapefile ya da feature oluşturamıyorsunuz. İkinci kesme işlemimiz de bu sefer shapefile oluşturabiliyorsunuz. Aynen az önceki gibi Selection'a gelip Türkiye il sınırı sadece açık. Tıklıyorum Ankara'yı. Display'e geliyorum. İl sınırına göre kesmiştim. O yüzden il sınırları katmanına gelip sağ tıklıyorum. Data, Export Data diyorum. Export Data dediğimde Export kısmında Automatic Selected Features geldi. Fakat Selected Features dışında da seçeneklerimiz var. Selected Features dediğimizde nereye kaydetmek istediğini soruyor. Biz C'nin altında arcgis 9 eğitimin içinde, arcgis eğitim klasörünün altında uygulama 4'ün içine Output, Export Output Shapefile olarak kaydetsin istiyoruz. OK diyorum. Haritama da eklensin mi katman olarak diyor. Evet dediğimde gördüğünüz gibi Export Output olarak geliyor bir alan katmanı. Bütün katmanlarımı kaldırdığımda teker teker gördüğünüz gibi benim az önce Clip to Shape'den farklı olarak bir katmanım oluştu ve içinde hiçbir semboloji verisi barındırmıyor. Kendine özel olarak bir alan sembolü atadı. Bu katmanımızın sağ tıklayıp kaldırılabilme ihtimali yok. Ancak shapefile'ı olduğu yerden silebilirsiniz. Clip to Shape'den farkı da budur. Böylelikle uygulama 4'ü de bitiriyoruz. Kaydedip ArcMap'inizi kapatabilirsiniz.